Eğer ki Muhammed olmasaydı Adem'in tevbesi, Nuh'un gemisi, Musa Aleyhisselam'ın denizi, Yusuf Aleyhisselam'ın kuyusu, İbrahim Aleyhisselam'ın ateşi, Yunus Aleyhisselam'ın balığı gibi bu mucizeler hepsi kim içindir? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için. Ne büyük bir insan. Ama bir de bir geriye bir dönün bakın. Ne büyük insan bir de sizsiniz ki Allah bize o Muhammed Aleyhisselam'a ümmet olmayı nasip etmiş. Yahudi bir baba, Yahudi bir anneden de olabilirdik. Ateist anne, ateist babadan da olabilirdik. Ama Cenab-ı Allah bize Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ümmet kılmış. Müslüman olan anne babada dünyaya gelişimiz bu bizim için Cenab-ı Allah bir nimetidir. Arayarak bazen müşriklerin, kafirlerin, Hristiyanların güzel boylu insanlarına bir bakıyorsun, insan üzülüyor ya. Bu adam ebedi cehenneme gider. Ama böyle bükülmüş, böyle demin gelirken yolda da birkaç tane gördüm neneler. Bu şevkle yaşadıkları için Allah onları da inşallah cennete götürür. Kardeşlerim, bir hikmet burada Adem Aleyhisselam'ın tevbesi kabul olmuş. Tevbesi kabul olur olmaz ne yapmış? Hemen kalkmış anneyi aramış. Hava anne nerede? Her tarafı arıyor, her tarafı arıyor. Dediklerine göre şu tepenin üzerine geliyor. Bir tarafta Adem Aleyhisselam çıkmak istiyor. Öbür tarafta da Hava anne. Niye oraya çıkıyor? Bu tepeye çıksam da acaba bu ovada bir karatu, bir herhangi birisini görebilir miyim? Orada buluşmuşlar. Hava ile annem orada buluşmuşken sarılmış. Allah ikisini de affetmiş. Kaç sene cezadan sonra? üç yüz sene ceza çektirdikten sonra. Onun için burası bütün inançlara göre bu Arafat meydanı, sizin bu kaldığınız şu andaki mekan günahların af olunacağı yerdir. Allah-u Teala hayatımızda bir gün Arefe günüdür. Başka bir günü vakfe yapılmaz. Senede bir sefer. İnsanlara da her sene değil de Müslümanlara ömründe bir seferde olsa buraları emretmiş. Gaye burada nedir biliyor musunuz? Arafat'a gelmiş, tevbesini yapmış, duasını yapmış, istiğfarını yapmış insanlar annesinden doğmuş gibi dünyaya gelmiş gibi günahlardan arınmış oluyor. Burada vakfesini yaptıktan sonra Müzdelife'ye gidiliyor. Müzdelife'de Adem Aleyhisselam dedim ya, orada bir caminin yarısı.
Arafat'tan yarısı Müzdelife'den, orada vakfesini de gecesini de orada yaparken insan dese ki acaba Allah beni affetti mi? Böyle bir şüpheye düşmek bile günah. Kesinlikle Arafat meydanı Allah-u Teala'nın insanları affedeceği yerdir. Tanışma yeridir. Ben de hep bunu düşünüyorum. İnanın içinizden hepinizin ben buna kanaat ederim. Eğer ki hac kağıdımız çıksaydı, hac kuramız çıksaydı ne yapar yapar mutlaka hacca gelmek isterdik. Ama bugünkü ortamda böyle bir imkan olmadı. Bu şekilde gelebildik. Ben diyorum siz de amin deyin. Ya Rabbi, biz bu mekanda vaadimizi, ahdimizi yenilemek için Arafat'a geldik. Mahşer gününde kabul edeceğin gibi bizi de bu meydanda kabul eyle ya Rabbi. Hac değil, ümreye geldik. Bu ümremizi bir hac sevabıyla kabul eyle ya Rabbi. Hep beraber söylüyoruz. Estağfirullah. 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 El-Azim. El-Azim. El-Kerim. El-Kerim. El-Rahim. El-Rahim. El-Lezi. La ilahe illahu. El-Hayyel kayyum. Ve etûbü ileyh. Ya Rabbi Arafat'ta söz veriyorum. Tevbe ediyorum. Günahlarımdan. Eğer bilerek, eğer bilmeyerek, eğer bilmeyerek işlemiş olduğum, işlemiş olduğum günahlarımdan, günahlarımdan, hatalarımdan, yalan, yalan, gaybet, gaybet, haram yemek, haram yemek, başkasının hakkını almak, başkasının hakkını almak, her çeşit, her çeşit günahlarımızdan, günahlarımızdan tevbe ettik, tevbe ettik, tevbe ediyoruz, tevbe ediyoruz. Ya Rabbi, Ya Rabbi, bizden kabul eyle. Sen kabul eyle. Evimize dönerken, evimize dönerken günahsız olarak, günahsız olarak gitmeyi, gitmeyi nasip eyle. Nasip eyle. Çıkarken bizim için de dua edin diyen birçok Müslümanlar oldu. Onların adına da diyoruz ya Rabbi, onlara da bu güzel makama gelmeyi nasip eyle. Amin. Onların da hatalarını affeyle. Amin. Onların her ne muradi varsa ya Rabbi nasip eyle. Amin. Ne dilekleri varsa sen kabul eyle. Amin. Hastalarımız var, hastalarımız var. Ya Rabbi hastalarımıza şifa. Amin. Hastalarımıza şifa ya Rabbi. Amin. Sıkıntısı olan, ailece sıkıntısı olan insanlar var. Ya Rabbi bu sıkıntılarını gider.
Kolaylık, ferahlık nasip eyle. Eşlerimize birbirlerine sadık ciddi olmalarını nasip eyle. Ya Rabbi evlatlarımızı salihlerden eyle. Onlara da Kur'an okumayı, ibadet etmeyi, hac ve umre yapmayı nasip eyle. Birçok hatalarımız var. Ya Rabbi senin rahmetin, senin affın bizim günahlarımızdan daha çoktur. Affeyle ya Rabbi. Allahümme inneke inneke affuvun tuhibbul affe va'fu anna. Amin diyelim. Vaghfir lena. Varhamna. Ente mevlana. Fansurna alel kavmil kafirin. Allahümme a'inna ala zikrike. Ya Rabbi sana zikir etmekten, sana şükür etmekten bizleri güçlü kıl ya Rabbi. Bolca zikir etmeyi, şükür etmeyi nasip eyle. Son nefesimize kadar namaz kılanlardan eyle. Ömrümüzün sonunda bizi ele avuca düşürme ya Rabbi. Sıkıntılarımız var neticeden ya Rabbi halleyle. Günahlarımızı affeyle. Birçok isteyeceğimiz şeyler var bilemiyoruz, isteyemiyoruz ama bir bütün ya Rabbi sen bizden kabul eyle. Günahlarımızı affeyle. Affeyle. Dualarımızı kabul eyle. Amin. Amin. Bi hürmeti Sure-i Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bizim kabulü, tevbemizin kabulü. Unutmayın bak Arafat'a tevbe ettik ya Rabbi. Bu tevbemizin üzerine kalmayı nasip eyle. Ve bunun kabulü için rızaen lillahi teala El Fatiha.
Allah'ın huzuruna ulaştırılmaz diyor. O muallakta böyle kalır diyor. Dolayısıyla Allah öğrendikleri